Evet dostlarım, herkese günaydın. Daha doğrusu bana günaydın, sizlere merhabalar. Bugün size bir iş günümde yanında getirmek istedim. Ama bugün çok böyle normal bir iş günü değil. Çünkü şimdi anlatacağım. Öncelikle ne iş yaptığımı anlatmak istiyorum. Çünkü bu çok merak ettiğiniz bir şeydi. Ben de böyle anlatmak istediğim bir şey aslında. Ben şu anda dijital bir banka olan Tom Bank'a girdim. Tom Bank'ı Hadi uygulamasından da biliyor olabilirsiniz aslında. A101'lerde görmüş olabilirsiniz. Hadi aslında Tom Bank'ın yani. Ben de buraya MT olarak girdim. MT de Managing Trainee demek aslında. Şu anda ikinci haftam bitti. 2 haftalık yoğun bir eğitim sürecimiz vardı MT'ler olarak. Çok güzeldi bu arada bu eğitim süreci. MT'lik aslında rotasyonlu çalışmak demek aslında. 18 ay boyunca şirketteki departmanları deneyimleyerek MT olarak çalışıyorsunuz aslında. Bu 2 hafta boyunca işte yöneticiler geldi. Yöneticiler bizlere eğitim verdi. Onlara biz case study sunduk. Yöneticilerin altına çalışan departmanlar da eğitimler verdi case study yapmadan. Ama gerçekten çok böyle güzel eğitimler aldık. Hani yani o kadar çok şey öğrendim ki bu 2 haftada hayatımın en verimli 2 haftasını geçirmiş olabilirim. Bugün de Çengelköy'de Emirgan Süt İş'e geldik. Burada buluşacağız. Bu 2 haftayı değerlendireceğiz aslında. Bugün bir tık da erken bitecek. Normalde böyle 6-7 gibi bitiyoruz ama bugün 3 gibi bitecek. Amacımız aslında hem bize bir ortam değişikliği olsun çünkü 2 haftadır amfideydik. Hem de böyle toplantımızı burada yapalım dedik. 2 haftayı değerlendireceğiz. Hem onlar bize tüm bu 2 hafta boyunca yöneticilerden gelen feedbackleri anlatacaklar. Çünkü hiçbir şey söylemediler. Yani biz sunumlar yapıyoruz, sorular soruyoruz. Kişisel olarak çok konuştuk yöneticilerle. Ama onlardan herhangi bir feedback almadık aklımız karışmasın diye aslında. Biz de bu MT sürecine başlamak istediğimiz departmanı seçeceğiz aslında şu an. Aynı zamanda da yöneticiler biraz bizi seçiyor olacak. Bunun dışında kendi aramızda tabii hani 11 kişiyiz MT olarak. Hepimiz birbirimizi tanıdık yani bayağı tanıdık. Çünkü gece gündüz beraberdik bu 2 haftada. Hem de ben mesela MT'lerden bu 11 kişiden biri benim zaten de. Başka birini X diyelim. Diyeceğim ki işte bence X şu departmanda başlamalı. Çünkü şu kişilik özellikleri, şu karakteri buraya daha uygun gibi hissediyorum gibi birbirimiz arasında da feedback vereceğiz. Çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bunu minik bir oyun gibi tasarlamışlar sanırım. Çok da bilmiyorum ama sürprizi kaçmasın diye söylemediler de çok. Bunun dışında da ilk 3 başlamak istediğimiz departmanı listeleyeceğiz. Bu akşam da ya da yarın sabah haber gelecek hangi departmanda pazartesi işe başlayacağıma dair. Böyle bayağı heyecanlıyım. Orada ne kadar çekebilirim bilmiyorum. Gerçekten çekmek istiyorum. Bugün hani tam bir eğitim sürecinin göreceğiniz bir gün değil yani. Normal bir iş günü de göreceğiniz bir gün değil. MT eğitiminden bir gün Instagram'da vlogladım. Reels olarak paylaştım. Oraya gidip izleyebilirsiniz. Bu bahsettiğim şeyi canlı bir şekilde izlemek isterseniz. Dün vlogladım. Şimdi tabii ara ara çekeceğim ama hani böyle aslında direkt bir toplantı odası kiraladık. Böyle manzaralı. Orada oturup konuşuyor olacağız. İlk Lerimizi konuşuyor olacağız vesaire, böyle bir şey olacak. Heyecanlıyım. Artık gideyim. Bir 5 dakika orada olmam gerekiyor benim de zaten. Konuşuruz.
Pas de soleil, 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 pas de soleil. Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Para ödüyorlar.
Para ödüyorlar.
Yiyebilirsin.
Aynen ama şey şart. O oraya alırken demişler ki 5 sene burada deniz olacak olan o biliyordu.
Evet dostlarım, şu an MT Pro eğitimimizin son günüydü ve retro falan vardı. Bir bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Yok, video devam ediyor. Bize bay bay karıştı. Evet dostlarım, Türkçedeki toplantı bitti. Saat şu anda 5'e çeyrek var. Benim bir ofise gelmem gerekti. Bir görüşmem daha var şimdi. Anlattım mı bilmiyorum. Sabah çok uzun zaman geçti sabahla şu an arasında. Bugün departmanlarımız belli olacak ve pazartesi oradan başlayacağız. Şu anda işte onunla ilgili bayağı uzun bir toplantı oldu. Henüz belli değil, ya bu akşam ya da yarın sabah belli olacak. Çok sıcak arabanın içi. Benim zaten şu an inmem gerekiyor. Hemen inip ona gideceğim. Yani ofiste birazcık çekerim hem. İyi oldu yani şu an buraya gelmem. Çekmek istiyordum çünkü size. Evet dostlarım, burada videoyu azıcık bir bölmek istiyorum. Bu videonun sponsoru olan Sorbil hakkında sizlere minik bir bilgi vereceğim. Eğer benden daha önce duyduysanız zaten Sorbil'i biliyorsunuzdur. Ama yine de kısaca bir anlatmak istiyorum size. Videonun ilerleyen dakikalarında göreceğiniz üzere tek başıma Yunanistan tatiline gittim. Tek başıma gitmenin bazı zorlukları olduğu gibi benim içimi çok rahatlatan bazı şeyler de vardı. Mesela İngilizce bilmem. İngilizce bilmenin ne kadar önemli olduğunu bence artık hepimiz biliyoruz. Ve İngilizceyi yeterli seviyede bilmemek bize birçok şey kaybettirebilir. Bunlardan iyi ki mesela yurt dışı tatilinde aynı benim eriştiğim rahatlığa erişememenizi sayabilirim mesela. Ve özellikle rekabetin bu kadar büyük olduğu bu devirde şu an iş konusunda İngilizce bilmemek sizin için büyük bir eksidir. Peki sizce İngilizce bilmemenizdeki en büyük engel ne? Yani mesela kursa verdiğiniz ücretin çok pahalı mı olması ya da vaktinizin olmaması mı? İşte bu noktada Sorbil sizi kurtaracak bu dertten. Sorbil'in diğer online eğitim platformlarından en büyük farkı abonelik sistemiyle çalışması. Diğer sitelerde bildiğiniz üzere bir eğitime bir ücret öderken Sorbil'de aslında siteye bir ücret ödeyip bu ücretle beraber sitedeki bütün eğitimlere ulaşabiliyor olmanız bu abonelik ücretiyle. Diğer eğitim platformlarında bir kurs ödeyeceğiniz ücretle burada 130'dan fazla eğitim aslında o ücret ödüyorsunuz. Ve emin olun ki bu kursları veren eğitmenler kalite kontrol ekibinden denetlenmiş ve geçmiş alanında uzman kişiler tarafından verilen eğitimler. Ki zaten aldığınız her eğitimi kimin verdiğini görüyor olacaksınız. Araştırma yaparak da ne kadar uzman kişilerden eğitim aldığınızı da kendiniz de görebilirsiniz. Ve bunlar dışında bir eğitimi tamamladığınızda kayıt olduğunuz mailinize tamamladığınız anda Uluslararası Akreditasyon Kurumu olan CPD onaylı bir sertifika direkt eğitimi bitirdiğiniz gibi ek bir ücret ödemeden mailinize düşüyor olacak. Ve bu sertifikayı CV'nize ekleyerek aslında uluslararası bir kurumdan onay aldığınızı gösterebilirsiniz. Bu sertifikayla da aslında yurt dışı kapısını da açabilirsiniz kendiniz için. Aynı zamanda hem İngilizce eğitim alıp hem de yazılım eğitimi alabilirsiniz ya da kişisel gelişim eğitimi alabilirsiniz. Sorbil'in kendi platformuna entegre ettiği Billy isminde bir yapay zeka uygulamamız var. Bu yapay zeka ile beraber ister sohbet edin, ister öğrendiğiniz yeni bir dili kendinizi geliştirmek için Billy ile konuşabilirsiniz ya da herhangi bir konuda merakınız varsa bunların hepsini Billy'ye sorabilirsiniz. Billy çok tatlı bir şey bu arada gerçekten. Sorbil Premium aylık 69.90.
Yıllık 349 TL. Ve bunun dışında Eda koduyla beraber aşağıda detayları yazıyor olacağım zaten. 280 TL'ye yıllık abone olabilirsiniz ve günümüzde 280 TL gerçekten aslında bir yemek fiyatı bir restoranda. Ve siz bu sayede 280 lirayla sadece bir yıl boyunca abone olup bu 130'dan fazla eğitime limitsiz bir şekilde tekrar tekrar izleyerek ulaşabilirsiniz. Sorbil'e teşekkür ediyorum. Çok seviyorum onları. Anlattığım her şeyi açıklama kutusunda da bulabilirsiniz zaten. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şimdi görüşmem bitti. Ben de eve geçeceğim. Halen daha ofisteyim şu an. Çıkışa doğru yürüyorum. Saatlerimiz 6. Gayet iyi. Şimdi eve geldim. Saatlerimiz 7. Hemen bir duşa atlayacağım. Ben de şimdi duş alacağım. Bu arada bu akşam ben Yunanistan'a gidiyorum. 2 gece 3 günlüğüne. Pazar döneceğim. Yunanistan vizem geldi yeni. O yüzden bir gir çık yapmak amaçlı tura gideceğim. Ve tek başıma gideceğim. O yüzden çok heyecanlıyım bunun için. Ve vlog çekeceğim tabii ki. Akşam saat 9'da otobüsüm var. Saat 7. O yüzden hemen duş alıp hazırlanıp çantamı hazırlayıp gitmem gerekiyor. Biraz koşturmalı geçti bugün gerçekten. Bugün de böyle giyinmiştim bu arada. Zaten görmüşsünüzdür artık da. Böyle sarı üst. Efendim. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Şu an biraz araba sesi var. Gece saat 12. Size demiştim ya akşam saat 9'da Kadıköy'den bineceğim diye. Meğersem o 8'miş ve ben saat 8'de evden çıkıyordum. Bayağı bir panik anı oldu. <laughs> Sonra 8.30'da Mecidiyeköy'den bineceğim durağa gittim. Yani 8.30'da Mecidiyeköy'den bindim. Ona yetiştim. Ama çok saçmaydı. Saat 9'da bineceğim sanıyordum. 8'de binecekmişim. Böyle saçma sapan bir olay oldu. Şimdi ara verildi de ben de bir size bay bay diyeyim dedim. Bugün böyle bitsin. Yunanistan videosunun ayrı bir video olmasını istiyorum çünkü. Umuyorum ki uyuyabilirim. Otobüste yanına biri daha oturuyor. Uyumak istiyorum. Yani çok yorgunum aslında. Ve bu turu kaldırabilmem adına uyumam gerekiyor tüm gece boyu. O yüzden mesela şu an canım çok kahve istedi. Benzin istasyonuna durduk da kahve alacaktım. Almadım uyuyayım diye. Öyle yani. Sizi çok seviyorum. Bu arada departmanım hala belli olmadı. Galiba yarın sabaha kaldı artık. Saat gece 12 zaten. Olsaydı söylerdim şu an size. Sizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Buradan.